Koparanlar! Pikniğe hazır mısınız?
Ben topum ve salıncağım hazırız baba.
Aferin.
Ben ve en sevdiğin yiyeceklerle dolu piknik sepetimiz hazırız Ferdi.
Aferin.
Ben ve beni gıcık etmek için giydiğin çizgili pijaman hazırız babacığım.
Aferin. Koparanlar, o zaman hadi bakalım doğaya. Ay babanın ömrüne bereket be.
Ne oldu Ferdi, kim arıyor?
Böyle münasebetsiz zamanlarda kim arar Gülbahar?
Ay münasebetsiz Münir.
Hii, ay ismini duymak bile insanın yaşam sevincini bitiriyor yemin ediyorum ya.
Pikniğe çağıralım. Belki ormanda geyiklerle kaynaşır, biz de ondan kurtuluruz.
Ferdi hemen ekliyorsun. kırk yılın başı ailece bir şey yapıyoruz lütfen.
Yahu Gülbahar, bugün için sözleşmiştik.
O zaman bana hemen taksi çağırıyorsun, çocuklarımı da alıp pikniğe gidiyorum ben Ferdi.
Gülbahar, sen konuşsan.
Yapma ya.
Yahu Gülbahar çocukluk arkadaşım, kankam, bin defa ben ektim. Bir defa da sen eksen ne olur be? Ha?
Ah.
Hadi be.
Ah Ferdi yapamam vallahi, ekmek benim prensibime aykırı bir şey yapamam.
Yaparsın, yaparsın Gülbahar.
Ferdi, Ferdi gel.
Ay, ay.
Al, al, al aç bunu. Vallahi benim telefonum değil, atarım ha, atarım, al, al.
Oh! Ya, ya Gülbahar, ya ben şimdi bu adama ne diyeceğim? Ya, be, yalan söyleyeceğiz diye eve bin defa su bastırdık Gülbahar. Yani ikna edeceğiz diye bütün akrabalarımızı gömdük Gülbahar. Allah aşkına bu defa ne olur sen aç Gülbahar.
Ay, aç, açacağım açacağım da ne diyeceğim? Allah muhafaza e- evimize yangın çıktı dedik. Çocukların geçirmediği envai çeşit hastalık kalmadı. Ya bir keresinde koskoca İstanbul'da bizden başka kimsenin hissetmediği depreme bile inandırdık adamı. Daha ne yapacağım yani? Beni ona bulaştırma hiç Ferdi.
Ya, ya Gülbahar, Allah'ını Muhammed'i seviyorsan sen aç. Ya benim aklıma hiç yalan gelmiyor. Ya kadınların aklına daha çok yalan gelmiş. Lütfen, lütfen.
Ya niçin kadınların aklına daha çok yalan geliyormuş? Allah kuru iftiradan saklasın. Al şunu çabuk.
Kapattı. <laughs> Kapat. Yahu niye ısrar ediyorsun be adam? İşte görüyorsun işimiz var ya. Allah Allah. Gülbahar o. Şimdi açmazsak da bütün arkadaşlarımızı arar, onları rahatsız eder. Münasebetsiz. Alo. Oo, nasılsın Münir'cim ya? İyi misin?
Ne haber oğlum, neredesin ya? Özlettin kendini vallahi.
Ya Münir işte iş güç vallahi. Yuvarlanıp gidiyoruz ya. He.
Bana bak, biz yoldayız ha, en fazla bir saat yolumuz kaldı İstanbul'a. Bir şey lazım mı diye arayayım dedim ha.
Yolda mısın? Yapma ya.
Hayırdır, ne oldu?
Yahu Münir'cim ben heyecandan sana unutmuşum söylemeyi Zahir. Ee, ya şunu bir ertelesek. Yani e, vallahi bak söz veriyorum, söz veriyorum. Yani e, şey yapacağız ya, bunu telafi edeceğiz.
Hayırdır oğlum, kötü bir şey mi oldu ya?
Yok, yok canım, ne kötü ne kötü bir şey olacak. Ha, hatta iyi, iyi bir şey oldu ya. İyi bir şey oldu. Ya, hayırlı bir şey.
Ya meraktan çatlatmasana adamı. Ne oldu söylesene.
Ee, Gül, Gül, Gül'ü akşam istemeye geliyorlar. Bak, bak şimdi.
Ne? Ne dedin sen Münir'e, ne dedin?
Yuh yani Ferdi, söyleyecek başka bir yalan bulamadın mı?
Bulamadım Gülbahar. Bulabiliyorduysan eğer sen bulup sen söyleseydin bir yalan.
Baba çadırda aldım.
Niye oğlum?
E pikniğe biraz daha geç gidersek orada kalırız artık. İş piknikten çıkar kampa girer söyleyeyim.
Yok artık ya, ben geceyi ormanda falan geçiremem. Baba söyle ona fazla ümitlenmesin.
Tamam tamam hadi çıkalım, çocuklar haklı Ferdi.
Hadi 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 gidelim.
Hadi.
Tahmin edeyim münasebetsiz Münir amca arıyor değil mi?
Baba arabada konuşursun ne olur. O telefonun kablosu yok biliyorsun değil mi?
Ukalalık yapma. Ne yapayım Gülbahar?
Vallahi sen bilirsin Ferdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim Münir.
Biz hanımla düşündük, taşındık. Ha. Ya İstanbul'a kadar geldik madem. Ya bu gül de bizim elimize doğdu ya. Ben sizi bu zor gününüzde yalnız bırakmam. Geliyoruz. Hem <laughs> bakalım bir de biz görelim şu dünürlerin neyin nesiymiş.
O, o olmaz Münir, olmaz. Çok kalabalık geliyorlar.
Ya oğlum olmadı iki tane sandalye atarız. Yabancı mıyız biz ya?
Münir.
Ya bilemediğin yerde otururuz kardeşim. Ama bu zor günde ben yeğenimi yalnız bırakmam. Aa, hadi hadi kapat bana bak. Ulan İstanbul'a ne kadar çok değişmiş be kardeşim ya.
Gülbahar.
Duydum, duydum. Buyurun bakalım cenaze namazına.
Hadi böyle buyur.